Selam YouTube, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte CapCut uygulamasındaki grafikler bölümünü kullanarak nasıl videodaki herhangi bir nesneyi veya videoya daha sonradan eklenmiş olan nesneyi hareket ettirmeyi ve hızını ayarlamayı göstereceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben göstermeli olarak anlatacağım için drone bakışıyla a, e, yolda giden bir araba şeklinde göstereceğim. Siz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yolumuzun üstüne arkadaşlar buradan e, ilk menüye geldiğimiz zaman bindirme e, işareti var. Bindirmeye tıkladığımız zaman buradan ben e, taksiyi kullanacağım. Videonun sürelerini eşitledikten sonra arkadaşlar video en az on saniye ya da on beş saniye olmak zorunda. Ben hemen yapacağım için on beş saniye olarak seçtim. Arkadaşlar arabamızla yolu birleştirdik. Tam oturttuk arabayı yola. Şimdi arkadaşlar ok ile gösterdiğim yere dokunarak arabanın başlangıç yerini ve saniyesini seçiyoruz. Ben tam ikinci saniyede arabanın buradan başlayıp tam e, yaklaşık bu saniyede değil yaklaşık e, on dördüncü saniyede arabanın şurada olmasını istiyorum ve kendi kendine attı gördüğünüz gibi. Hemen videoyu izliyoruz. Gördüğünüz gibi hareket etmeye başladı. Gördüğünüz gibi araba hareket ediyor fakat çok yavaş bir şekilde hareket ediyor. Şimdi biz bunun hızını ayarlayacağız. E, alttaki menüyü en sona kaydırdığımız zaman grafikler bölümüne geliyoruz. Grafikler bölümünden arabanın hızını ayarlayabiliyoruz. Tıkladığınız zaman böyle bir menü açılmayacak. Çünkü arabanın hız, arabayı başlattığımız itibar başlattığımız andan itibaren grafikler bölümü aktifleşiyor. Gördüğünüz gibi bu burada grafikler bölümüne tıkladığımız zaman açılmıyor. Ancak buraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi açık bir şekilde kullanabiliyoruz. Biz buradan e, kendimiz hızını ayarlamak istediğimiz zaman arkadaşlar özel kısmına iki kere dokunduğumuz zaman bize böyle bir yer atıyor. Buradan hızını ayarlamak için tempo ekle bölümü var ya da ortadaki bölümden ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben ilk önce yavaş yavaş hızlanmasını, ardından buralarda bir tane daha tempo ekleyerek buradansa yavaşlaşmasını ve en sonunda da geri geri gitmesini istiyorum. Buradan en sonunda tempo ekle dediğimiz zaman bunu en alta çekiyoruz. Buradan en başa doğru gidecek. Ondan sonra ardından en sona tekrar hızlı bir şekilde gelecek. Gördüğünüz gibi geri geri tekrar hızlı bir şekilde gidiyor ve en başa hızlı bir şekilde, en hızlı şekilde gidiyor. Videomuzu en son haliyle bir tekrar izliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.